Mutfağıma hoş geldiniz sevgili izleyicilerim, değerli takipçilerim. Salatalık turşusu tarifi hazırladım bugün ben sizler için. Nasıl yaptım hemen anlatıyorum. Öncelikle malzemelerimi gösteriyorum. Sarımsaklarımı ısladım. Kolay soyabilmek için. 1,5 kilo kadar salatalığımı da yine aynı şekilde ovuştura ovuştura güzel yıkadım. Sirkeli suda bekletiyorum şu anda. 3 kiloluk cam kavanoz kullanacağım ben. Kaya tuzu, toz şeker, elma sirkesi, üzüm sirkesi, nohut, limon, maydanoz, dereotu. Malzemelerim bu şekilde. Dilerseniz acı biber. Sizlere kısaca bu seneki hazırlıklarımı gösteriyorum. Salatalıklı domates turşum. Çok lezzetli bir turşudur. Daha önceki videomda son halini tam olarak gösterememiştim ve takipte kalın, son hallerini göstereceğim demiştim. Kahvaltılık acılı ezme, domates ve kapya biber ve yeşil biberle yapılıyor, acı biberle yapılıyor. Yine bu da domatesli biberli bir turşu tarifim. Yağlı, sirkeli. Hepsinin tarifini sayfama göz atarsanız bulabilirsiniz. Bu da yine kırmızı biberli, salatalıklı, domatesli, böyle karışık güzel bir turşu. Mısır konservem. Sayfama göz atarsanız hepsinin tarifini bulabilirsiniz. Salatalıklarımın baş kısımlarını alıyorum ve iğneyle böyle birkaç yerinden deliyorum. Sebzelerimizin taze olmasına, temiz olmasına özen gösteriyoruz. Salatalıklara nasıl bir işlem uyguladım gösterdim. Şimdi kavanoza hangi sırayla diziyorum? Malzemelerimi yerleştiriyorum. Ona geçiyorum. En alta 1-2 yemek kaşığı kadar nohut ekledim. Biraz acı biber ekledim. 1 yemek kaşığı tuz ekliyorum. Toplamda 3 yemek kaşığı tuz kullanacağım. Ara ara tuzunu ekleyeceğim. Acı seviyorsanız daha fazla biber de ekleyebilirsiniz. Birkaç tane kırmızı biber, birkaç tane acı biber atacağım. Ve salatalıklarımı doldurmaya başlıyorum.
Salatalıklarımı dizmeye devam ediyorum. Baş kısımlarını alıyorum. İğne ile deliyorum. Ve kavanozuma diziyorum. Biberleri de yine aynı şekilde birkaç delik atıp ekliyorum. Yine acı biberlerden böyle birkaç tane. Biraz sarımsak ekliyorum. Kalan boşlukları da biberlerle dolduracağım. Araya böyle birkaç tane de bir limon dilimi ekleyeceğim. Üzerine ikinci kaşık tuzumu ekliyorum. Çok az daha ekleyeceğim. Son bir kaşık da üzerine ekleyeceğim. Yarım kaşık toz şeker ekliyorum. Limon tuzunu böyle bir iki tane şu kadarcık ekliyorum. Ve malzemelerimi doldurmaya devam ediyorum. Bıçakla da şöyle bir iki tane dokunabilirsiniz. İğne şart değil. Doldurmaya devam ediyorum. Kalan boşlukları da biberlerle dolduracağım. Sarımsak, limon, biberle dolduracağım. Kalan tüm sarımsağımı ekledim. Biberlerimi yine aynı şekilde ekliyorum. Bir limon dilimi daha koyuyorum. Toplamda bir limonu kullanmış olduk.
Ve son üçüncü kaşık tuzumu da dolu dolu kaya tuzu olacak. Çok az daha ekliyorum. Elma sirkesi ve üzüm sirkesini karışık kullanıyorum ben. Çok daha lezzetli olması için. Sirke miktarı artırılabilir, isteğe bağlıdır. Biraz daha şöyle biberlerimden ekleyip ve son olarak maydanoz ve dereotu ekleyeceğim ama öncesinde sıcak suyunu ekliyorum. Sıcak su eklememizin sebebi turşumuz çok daha çabuk oluyor ve biraz daha kütür kütür oluyor ama aynı işlemi soğuk suyla da yapabiliyoruz. Soğuk suyla yalnızca bir ay falan sürüyor turşumuzun olgunlaşması. Hava sıcaksa 20 gün, yoksa bir ay kadar sürüyor. Tek farkı bu sıcak suyun. Kaynattığım suyumu ekliyorum. Dediğim gibi soğuk suyla da yapılabilir. Soğuk suyla arıtılmış su, kaynatılmış, soğutulmuş su olabilir. Ya da hazır suyla yaparsak çok daha iyi olur. Ve sıkı bir şekilde kapatacağım. Kapatmadan önce maydanozunu ve dereotunu ekleyeceğim. Ara ara sallıyorum şişeyi tuzunun erimesi için. Kapağını sıkıca kapattıysak, herhangi bir sızdırma yoksa güneş görmeyen serin bir ortamda saklıyoruz. Tüm detaylarıyla anlatmaya çalıştım. Yine de sormak istediğiniz sorular olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı lütfen unutmayın. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.